Herkese merhaba. Yeni bir bilişim gündemiyle sizlerle birlikteyiz. Bugün gündemdeki bir konuyu konuşacağız. Çok değerli konuşmacımız Sayın Yusuf Andiç bizlerle birlikte İstanbul'dan yayınımıza katılıyor. Yusuf Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Özhan Hocam, nasılsınız?
Teşekkürler Yusuf Bey. İzmir'den sizlere selamlar gönderiyoruz. Yusuf Bey, siz de yıllardır bilişim içerisinde yer alan bir kişisiniz. Bilişim artık internet teknolojileri, bilişim günlük hayatımızın içerisine o kadar girdi, o kadar vazgeçilmez oldu ki bir taraftan faydaları varken bir taraftan da tabii ki olumsuzluklar da birlikte geliyor ister istemez. Bireysel güvenlik artık çok önemli bir noktaya geldi. Bununla ilgili herkese ciddi görevler düşüyor. İşte bu yayınımızda sizinle birlikte dinleyicilerimize, bizi YouTube'dan takip eden seyircilerimize bilgiler vermeye çalışacağız. Öncelikle isterseniz Yusuf Andiç kimdir? Onu kısaca sizden dinleyelim.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle beni davet ettiğiniz için. Ben de İzmir'e selamlarımı yolluyorum. İnşallah sizleri de İstanbul'da ağırlamak isteriz. Hocam kendimden bahsedeyim biraz. Ben aslında internetin Türkiye'ye geldiği tarihten beri içindeyim bir şekilde. Uzun dönem internet kurulunda yaklaşık 7 yıl kadar görev aldım. Daha sonra işte bu konumuzla da ilgili olduğu için söyleyeyim. Siber Güvenlik Kurulu'nda da bir dönem yer aldım Ulaştırma Bakanlığı'nda. Halen işte şu anda İstanbul Ticaret Odası'nda Bilişim İhtisas Komitesi'ndeyim. Aslında bütün hayatımız bilişimle şekillendi. Yani kimya, lisansım kimya, yüksek lisansım reklam ve stratejik marka iletişimi ama hep böyle bilişimin içinde yer aldık. Kamuda da görev yaptım. Özel sektörde de şu an işte gördüğünüz gibi Geleceğimiz Teknoloji'nin kurucu ortağıyım. Ya da kurucu başkanıyım diyeyim. Şu anda kendimi bu şekilde tanıtabilirim. Çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
Evet Yusuf Bey, sizin de bahsettiğiniz gibi gerçekten internetin, bilişimin o değişimini birlikte yaşadık aslında. Çok da hızlı bir serüven oldu. Son 20 yıl özellikle hayatımıza girdi. Özellikle son yıllarda da işte bir taraftan dijital dönüşümden bahsediyoruz. Kamu hizmetlerinin internete taşınması, bir taraftan sosyal medya hayatımızın vazgeçilmezi oldu. Ama bir taraftan da bununla beraber özellikle akıllı cihazlar hayatımıza girdi. Artık birçok şeyi neredeyse akıllı cihazlarla, internetle hallediyoruz. Vazgeçilmez hale geldi. Fakat son günlerde de biliyoruz ki birçok dolandırıcılık olayları da gerçekleşiyor. İnsanların artık bireysel anlamda bir takım tedbirler alması lazım. Bireysel anlamda ne gibi sorunlar mevcut? Nelerle karşılaşıyoruz? Bu alanı çok da iyi takip eden bir kişi olarak bizleri bilgilendirir misiniz?
Evet, aslında çok önemli bir konu. Bireylerin güvenliği, dijital güvenlik, siber güvenlik. Zaten Ekim ayı her yıl dünyada siber güvenlik ayı, farkındalık ayı olarak kutlanıyor. Siber güvenliğin de ana unsurunu birey oluşturuyor aslında. Yani kurumlar elbette ki ticari olarak satın almalar yaparak, güvenlik yazılımları satın alarak kendi güvenliklerini sağlayabiliyorlar. Ancak bireyler için bu çok zor ve ücretsiz yazılımlar gibi işte çözümlerle şey yapmaya çalışıyorlar, problemi çözmeye çalışıyorlar ama milyarlarca insan var. Doğal olarak bu kadar insanın olduğu bir ortamda güvenliğin, hele de dijitalde güvenliği sağlamak çok kolay olmasa gerek. Ben burada aslında şunu genelde bizim Türk tipi güvenlik nasıl alınır ya da nasıl değerlendirilir diye düşündüğümde ilk aklıma gelen, hep de söylediğim şey bir size dijitalde, yani reel hayatta çok fazla yine düşen oluyor ama bir şey çok cazipse oradan kaçmak gerekiyor. Yani bu realde de <laughs> geçerli, sanalda da geçerli. Ben hep öyle değerlendiriyorum. O yüzden bireylerin güvenliği aslında kendi sorumluluklarında. Yani mesela işte banka dolandırıcılığında bankalara şey yükleniyor, sorumluluk yükleniyor ama bankada bunun tedbirini yine birey üstünden alıyor. İşte diyor ki ben sana SMS atayım, ben senin telefonuna bir kod göndereyim, işte çift faktörlü koruma yap vesaire gibi. Yine birey üstünden giden, gerçekten onun olduğuna dair tedbirlerle yürüyen bir iş. Ama tabii ki de bir kişi dolandırılmak istiyorsa, yani buna meyilliyse ya da bu konuda gerçekten çünkü birçok insanın biliyorsunuz hayatımızda varlar. Belki ben de onlardan bir tanesiyim. Hayır diyememe gibi bir özelliğimiz var. Yani doğal olarak hayır diyemediğimiz bir ortamda insanları kırmamak adına işte yani mesela çok basit bir örnek vereyim. Ben mesela berberimi değiştiremem. Yani başka berbere gidince utanırım. Yani acaba duyar mı, görür mü? Her gittiğimde de yakalanırım. Ya bunu kim kesti der falan yani. Adam da anlar yani. Böyle bir toplumuz biz. Yani o yüzden hani bizi dolandırmak çok daha kolay. Bunu hele dijitalde çok çok daha kolay oluyor. Belki birazdan bahsedeceğiz işte bireylerin bu siber güvenlikte işte en çok karşılaşılan neler var vesaire. Yani somut örnekler üzerinden gidersek bence çok daha sağlıklı bir yol göstermiş oluruz hem izleyenlere hem dinleyenlere. O yüzden ben bu noktada.
Aslında evet Yusuf Bey, o örneklere girmeden önce aslında o söylediğiniz genel kapsamdan ben de hemen bir iki şey eklemek isterim. Çünkü aslında o çok önemli. Yani bizim vereceğimiz örnekler belki yarın değişecektir ama işin temelinde hep aynı şey olduğunu görüyoruz. Biz de yıllardır size bireysel güvenlikle ilgili işte Üniversitelerde olsun, milli eğitimde öğrencilerin bireysel güvenlikle ilgili eğitimleriyle ilgili çok çalışmalar yaptık. Gördüğümüz şeyler aslında hep aynı. Ücretsiz bir şeyden bedava, yardım gibi bu kelimelerden uzak durduğun sürece aslında biraz güvenliği sağlamış oluyorsun. Ya işin temelinde hani tekniğin dışında, çünkü ücretsiz program bilgisayarınıza zarar verebilir, cep telefonunuza zarar verebilir. Ücretsiz bir şey, hediye, bedava bir hizmet. Aslında hepsinin ortak özellikleri galiba insanları cezbetmek için bu oluyor. Tabii farklı yöntemler var ama belki bu üç başlığa dikkat edilmesi bile başlı başına aslında teknik bir şey olacaktır. Biraz daha örnekler üzerine gidelim. Çünkü çok ilginç örnekler aslında akla geliyor. Hemen ben ilk aklıma gelen bir tanesinden bahsederek size de topu atmak istiyorum.
Evet.
2018 yılında aslında bizi çok şaşırtan bir şey olmuştu. Bu WannaCry virüsü ve bir takım siber saldırılarla beraber ilk defa şunu görmüştük aslında. Dünyada belki de bir değişim noktasıydı. Bizler hep genellikle bu tip saldırılar, bu tip güvenlik açıkları bilgisayarlarımızdan veya telefonlarımızla karşılaşıyorduk. Fakat 2018 yılında artık insanların akıllı buzdolaplarından, akıllı televizyonlarından, hatta ihmal ettiğimiz, aklımıza gelmeyen medikal cihazlarından saldırılar gerçekleştirildiğini gördük. Bu çok bir dönüşüm noktası da oldu belki. Çok farklı örnekler var. Neler var mesela gündemde en çok insanların başına gelen, mağdur oldukları dolandırıcılık yöntemlerinin hakkında birkaç tane örnek verirseniz.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle verdiğiniz örnek de çok değerli. Çünkü birçok alanda artık insanlar dolandırılabiliyor. Birçok teknoloji ne kadar hayatımıza girerse, işte akıllı evler, akıllı cihazlar, işte biliyorsunuz o bahsettiğiniz buzdolapları bile akıllandı artık. Siparişlerini kendileri veriyorlar marketten. İşte yumurta eksilince yumurta siparişi veriyor ya da size bildirim yapıyor. Şimdi bu hayatımıza girdikçe hayatımız kolaylaşıyor ama bir taraftan da risklerimiz artıyor. Mesela pandemiyle birlikte biz ne gördük? Aslında internet kullanıcı sayısı çok ciddi oranda arttı. Yani birçok şirket mesela Türkiye'de de yaşandı bu. İşte e-ticaret siteleri, yemek siteleri vesaire, işte toptancılar, onlar bunlar. Yani önümüzdeki 5 yılda planladıkları büyüme hedefine bir ayda falan ulaştılar. Yani çok hızlı bir büyüme yaşandı. Bu da neyi getirdi? Aslında bizim burada kullanıcı sayısı, dolandırılacak kişi sayısının arttığı anlamına geliyor. Ve uzun dönem internetten uzak kalan, işte interneti güvenli görmeyen, işte internete kredi kartı bilgisini girmeyen, doğal olarak aslında çok savunmasız insanlar mecburen girdiler. Mecburen girdiklerinde de hani deriz ya biz hani korktuğunuz şey başınıza <laughs> gelir diye.
Sürekli bundan kaçan insanlar çok daha güvensiz bu ortama. Çünkü hani içinde olanlar bir şekilde birçok şeyi kulaktan duyma, işte şu olursa dikkat edin, bu olursa dikkat edin duyuyorlardı. Ama dışarıda olan bir kişinin bundan haberi yoktu. Milyonlarca yeni insan katıldı. Ben şöyle örnek vereyim, işte 45 milyon internet kullanıcımız varken bir anda 65 milyona çıktı. Yani çok ciddi bir oranda %50'lere yakın bir artış oldu, %40'lara yakın. Sadece Türkiye için konuşuyorum. Pandeminin çok etkisi oldu. Bu da riskleri de arttırdı. Dolandırıcıların da iştahını kabarttı. Aslında birçok şey eskimeye yüz tutmuş, herkesin öğrendiği <laughs> dolandırma yöntemleri bile iş yapmaya başladı. Nedir bunlar? Mesela ben şöyle söyleyeyim, en çok uygulanan, en çok bilinen oltalama yöntemi. Yani bir kişiyi dijitalde kandırmak için öncelikle onu ağınıza düşürmeniz gerekiyor. Bunun için ne yapılıyor? Ben bir örnek vereyim. Mesela ilan siteleri var. Dünyanın, işte Türkiye'de de var. Dünyanın en çok takip edilen sitelerinden bir tanesinde adam giriyor, bir tane ürün ilanı giriyor. Bir tane iş ilanı giriyor. Mesela geçen yaşanan bir mevzu. Adam bu en büyük ilan sitesinde iş ilanı girmiş. Demiş ki işte marketlerin tahsilat sistemlerinde çalışacak bir arkadaş aramaktayız. Lütfen CV'lerinizi şu numaraya gönderin. E-mail bile vermiyor. Cep numarası gönderiyor. Lütfen iletişimi WhatsApp üzerinden yapın diyor. Neden bunu sağlıyor? Öncelikle direkt ulaşmak istiyor. Konuşmak istiyor, anında bağlanmak istiyor ve WhatsApp'ı kullanıyor. Kişi bu ilanı gördüğü zaman bakıyor, ya koca ilan sitesi, yani hani ilan da çok kurumsal, hemen CV'sini yolluyor WhatsApp'tan. Kişi bu çete, heyet, neyse ekip, dolandırıcılık ekibi diyeyim. Bunlar öyle bizim bildiğimiz gibi ya evinde oturmuş bir adam değil bu. Bu adamın mesela bankada da bir tane ortağı oluyor. İşte hani söylemeyeyim ama belki güvenlik güçleri içinde de bir tanıdığı olabiliyor vesaire vesaire. Yani sizin verilerinize ulaşma imkanı olan bir ekip oluyor bunlar. 2-3 kişi. Çünkü para yani işin içinde olan şey. Yani düşünsenize, ben şimdi sizden 100 bin lira alsam, 500 bin lira alsam şu 2 saniyelik konuşmada. Bu önemli bir kazanç değil mi yani durduk yere? Şimdi rakam da yüksek olduğu için hemen oradan mesela CV'si geliyor. CV'sinde TC kimlik numarası var. TC kimlik numarasından bankadaki arkadaşına gönderiyor. Bankadaki arkadaşı hemen giriyor. Aa, bizim bankada hesabı var. Hesabında da atıyorum 100 bin lira para var. Hani 100 bin üzerinden gidelim. 100 bin lira para var. Tak hemen bu kişiyi arıyor. Bu bahsedilen kişi. Ya işte CV'nizi inceledik. Hemen ya saat de fark etmiyor. Bir de bunların en çok kullandığı yöntem telefonu kapatmama üzerine. Yani sürekli açık tutma üzerine. Hızlıca işlem yapma üzerine. İnsan panikliyor. Bir tarafta şu duyguları yaşıyor. Heyecanlanıyor. İşe alınacağını düşünüyor. Vesaire vesaire. Ama kişinin, karşısındaki kişinin onun özel bilgilerine eriştiğinden haberi yok aslında. Bankada şu kadar paran var. Mesela diyor ki size diyor biz işte sanal Bu marketlerin ödeme sistemlerini den görevli yapacağız ama sizin bir tane banka hesabınızı boşaltmanızı istiyoruz. Hangi banka hesabı? O parayı gördüler ya işte X bankasında. X bankasındaki hesabınızı boşaltın ve bunu da gece yapıyorlar. Yani EFT'nin mümkün olmadığı, işte 5000 lira üstünün gönderilemeyeceği gece yapıyorlar aramayı. Her şeyi düşünmüşler adamlar mesela. Sen bu saatte nasıl yapayım? Hemen seni işe alacağız diyorlar. Bunu mutlaka yapmalısın vesaire. Ondan sonra ben parayı gönderemiyorum. Banka EFT kabul etmiyor. O zaman parayı bu sanal şeyden gönder diyorlar. İşte sanal hizmet veren dijital ödeme sistemleri var ya, isimlerini vermiyorum. Hepsini biliyorsunuz. X, Y ödeme sistemi mesela. Bu da gece yarısı bile alıyor. Çünkü onların bütün bankalarda hesapları var. X ödeme sisteminin işte X, Y ödeme sisteminin X bankasındaki hesabına havale yap diyor. Orada gidiyor hesap açıyor. Kullanıcı da çok bilinçli olabilir. Yani dolandırılmaya müsait olmayan biri de olabilir. Ki bu yaşanan olayda mesela tanıdığım için söylüyorum. Hani konuya da hakim biri giriyor, o ödeme sisteminde hesap açıyor. Önce mesela 1000 lira yolluyor. Para gidiyor mu gitmiyor mu kontrol ediyor. Çünkü riskli yani 100 bin liram gidecek yani işin ucunda. 1000 lirayı gönderiyor. Evet para gitti diyor. Ondan sonra 99'u da yolluyor. Vesaire. O sisteme para girdiği anda işte demin az önce Özhan Hocam sizin bahsettiğiniz akıllı telefonlar, akıllı cihazlar üzerinden. Çünkü ona o görüşmeyi yapmadan önce bir şekilde telefonla giriyorlar. Ya da ödeme sistemleri içindeki çete üyesi diyeyim, o parayı görür görmez parayı başka yere aktarıyor. Şimdi burada tabii BDDK, işte Borçlar Kanunu, o bu falan devreden çıkmış oluyor. Banka arıyor şeyi, parayı göndereni. Siz mi yolladınız? Evet diyor, ben yolladım. İş bitti. Yani her şey yasal. Kendi isteğimle yolladım oluyor. Yani bu da çok taze bir olay, yeni bir olay mesela. Ve bunu hala mesela işte mahkemelik oldu vesaire vesaire ama bunu mesela oyunlarda da yapıyorlar. Hesap çalıyorlar ya da işte hesapta bir ürün satıyorlar. Parayı gönder önce. Önce parayı gönder. Bak ben sana şu kadar bir şey vereceğim. Çok özel bir şey vereceğim. Bir kılıç vereceğim, bir fırsat vereceğim, bir tatil vereceğim, bir hediye vereceğim ama benim vereceğim şey 100 lira. Ben senden 1 lira istiyorum. Önce gönder diyor. Yani bu çok kullanılan ve oltalama yönteminde çok karşımıza çıkan mesela kredi tuzakları var mesela yine oltalamayla geliyor. Diyor ki bankalar size kredi vermiyor. Bunu reklamla da yapıyorlar. Yani biz size hemen kredi çıkartıyoruz. Söz ver, hemen anında krediniz hesabınızda. Ama bu sistemi kullanabilmek için önden bir 1000 lira yolla diyor mesela. Şimdi 10 bin kişiden 1000 lira alsa dünyanın parası ediyor. Yani 10 milyon lira bir kalemde ve bunun için dijital çok iyi bir ortam. Yani hızlı yayılabiliyor mesela.
Aslında şunu görüyoruz değil mi?
Ve bunu çık.
Yusuf Bey, araya girdim, kusura bakmayın. Aslında şunu görüyoruz, yani hep konuştuğumuz şey de aslında bu.
Yok estağfurullah.
Yıllardır biz de çok karşılaştığımız, bilişimci olduğumuz için bu tip olaylara maruz olan kişiler genelde yardım istiyor. Hep şunu görüyoruz. Devletin aslında tedbirleri gerçekten son yıllarda hızla artarak devam ediyor. Yani fakat bireysel hatalar sizin de bahsettiğiniz gibi işte yasal düzenlemeyi veya o şeyi maalesef devre dışı bırakıyor. Yani burada şu devletin yapmış olduğu çalışmalar ki 2013 yılında işte bahsettiğiniz internet kurulunda, siber güvenlik komisyonu kurulduğunda 50 kadar kişinin içinde beraberdik sizde, eğitim olsun diğer alanlarda.
Kesinlikle. Evet.
Bunca yılda çok da ilerleme sağlandı aslında. Emniyet güçlerimiz benzer şekilde çok güzel, hızlı bir şekilde tespitler yapabiliyorlar ama bireysel hata olduktan sonra bunların önüne geçmek biraz zor oluyor. O yüzden aslında o başa dönüyoruz galiba. Sizin verdiğiniz örnekte de aslında onu gördük. Yani normal günlük gidişatın dışında bir iş ilanı. Yani kişilerin zafiyetlerinden de biraz yararlanarak işte bir hediye, aslında iş de bir hediyedir. Yani dışarıda normal süreçte arayıp bulamayacağı, maaşı iyi bir işi çok kolay bir yöntemle bir sosyal medya ilanından belki bulması aslında insanların biraz bunu sorgulaması lazım galiba.
Bir fırsat. Evet.
Teknik kısımlar siz örneklendiriyorsunuz ama tekniğin dışında sosyal medyada olsun, internette olsun biraz kolaycılığa kaçmaktan, kolay olmayan bir şeyi elde etme çabasından vazgeçilmesi lazım.
Kesinlikle hocam.
Tabii bazen şunu da görüyoruz sizin verdiğiniz örnekte benzer şekilde bu kişiler o kadar profesyonel ki kişileri gerçekten ikna edebiliyorlar. Oldukça önemli. Mobil ödemelerle ilgili de sıkıntılar var.
Ben ona
Mobil ödemeyle de ilgili son günlerde özellikle sosyal medyada en çok dolandırma yöntemi. Bu konuda ne diyorsunuz?
Ben hemen demin söylediğiniz cümleye bir ekleme yapayım. Çok güzel bir şey söylediniz. Bu insanlar gerçekten ikna kabiliyeti çok yüksek insanlar oluyor. Yani ben mesela hani ismini <laughs> vermeyeceğim ama bir tane çalışanım vardı. Ben ona dolandırıcı X diyordum. Ya diyordum ki arkadaş yani müthiş bir ikna kabiliyetin var. Ama diyordum bana yapma ya. Bana yani <laughs> hani herkese yapıyorsun anlıyorum yani görüyorum adamın iletişim kurduğu insanları. Tanıyorsun yani adam gerçekten hani bu dolandırıcılar her şey çok böyle gerçekmiş gibi geliyor size ama zaten bunu kurguluyorlar. Aslında öyle bir dünya yok yani. Hani sizin de verdiğiniz gibi. Mesela mobil tarafında gelecek olursak yani ben ondan önce sosyal medyadan biraz bahsedecektim ama mobil uygulamalarla ilgili yani sahte uygulamalarla ilgili mobil telefonlarımız hayatımıza girdikten sonra aslında bizim kendi elimizde tuttuğumuz bir güvenlik açığı var her zaman.
Yani ben mesela işte daha mobil telefonlar, internet banka şeyi çıkmadan önce, mobil uygulamalar çıkmadan önce laptopumun kamerasını kapatan bir adamım yani. Niye? Çünkü siz de biliyorsunuz hocam. Yani bu kameralara isteyen bağlanabiliyor. Benim evim, özelim, düşünsenize ya benim mesela hala kapalıdır kamera. Adam fiziksel bir şeyi belki aşamıyor ama dijitalde her şeyi aşabiliyor. Düşünsenize benim şu anda laptopuma ve kamerama biri bağlandı. Benim özel alanım burası, evim, ofisim ve buradaki her şeyi dinleyebiliyor, her şeyi görebiliyor, bunu kaydedebiliyor, ya bunu tehdit amaçlı kullanabiliyor. Bu mobil için de geçerli. Yani hele mobilde daha kolay telefonun kamerasına bağlanmak vesaire. Orada tabii ki de ufak tefek tedbirler almak gerekiyor. İşte bunun için yazılımlar var, bunları kullanmak gerekiyor. Genelde burada ele geçirme, işte kimlik avı vesaire yöntemleri kullanılıyor mobil tarafta. Ve mesela en çok aranan uygulamalarla ilgili sahteleri yapılıyor. Yani çünkü 100 bin kişiden 10 kişi düşse o gün, 100 bin aranan bir kelime ya da bir uygulamaysa mesela, 10 kişi düşse adam o günü kurtarmış oluyor. Yani mesleğini yerine <laughs> getirmiş oluyor ve kazancını, bu yasal olmayan kazancını da sağlamış oluyor. Doğal olarak bunlar hep bir iştah kabartıyor dolandırıcılık tarafında. Bunu yapan adam boş bir adam değil ki. Yani dolandırıcı dediğin adam, demin örnek verdik. Çok iyi ikna kabiliyeti var. Hele mobil uygulama yapıyorsa bu adam yazılımcı. Yani hani ilk virüsü çıkaran adamı hatırlıyor musunuz?
Teknolojiyi biliyorlar.
Yani bunlar boş adam değil ki. Yani şimdi sokaktaki bir dolandırılmaya benzemiyor bu. Yani sokakta yürürken işte ya adam sakat değil ya da işte engelli değil ama işte öyle numara yapıyor, para dileniyor. Bu böyle bir şey değil. Bu adam gerçekten eğitim almış, eğitimli insanlar bunlar. Ve o yüzden riskimiz daha fazla. Daha fazla tedbir almamız lazım. Adam sahte bir uygulama yapıyor en çok aranan. Sen onu telefonuna indirdiğin anda ona izin ver, buna izin ver. Yani bugün en basitinden hani biz tabii bunu hani genelde yapay zeka ve reklam amaçlı kullanıldığını söyleyerek söyleyeyim. En çok kullandığımız iletişim uygulamasının bile kurduğumuz zaman mikrofonuna izin veriyoruz. Sürekli bizi dinliyor. Ben mesela burada sizde işte sabahtan beri işte İzmir dedik, İstanbul dedik. Birazdan telefonumuzu açacağız. İzmir, İstanbul uçak bileti görmeye başlayacağız mesela. Yani dinleniyor ama bunu dinleyen bir insan değil. Yapay zeka dinliyor, robotlar dinliyor ve bunu reklam amaçlı kullanıyor. Hadi bu işin masum tarafı. Ama bu işin bir de dolandırıcı güvenlik tarafı var. Yani hani mobil uygulamalar çok riskli. Onları indirirken çok dikkat etmek gerekiyor. Her şeye izin vermemek gerekiyor. Yani işte bir maç var mesela hafta sonu Başakşehir Fenerbahçe maçı var. Adam şimdi bunu izleyemiyor. Maçı stada gidemiyor. O şey yapamıyor. İşte ne bileyim o yayın almamış, satın almamış. Bu sefer şey yapıyor. Bu arada ufak bir Şey kazası yaşadım. Bunu yaşıyor ve doğal olarak internete girip şunu yazıyor. İşte şu maçı canlı izle diyor mesela. Onunla ilgili bir sürü uygulama buluyor, indiriyor. Doğal olarak bunların tuzağına düşmüş oluyor. Bütün verileri gitmiş oluyor. En çok kullanılan bir yöntem de sosyal medya dolandırıcılığı. Mesela sosyal medyada çok hızlı yayılabiliyor. Yani hani bir arama orada bir arama motoru gibi değil de hani bir kelime vesaire değil ama sosyal medyada adamın binlerce takipçisi oluyor ya da işte Twitter'da yüz binlerce takipçisi oluyor. Mesela onu kullanıyor. Oradan size mesela en çok yapılanlardan birini söyleyeyim. Twitter'dan mesaj atıyor mesela. Diyor ki işte şu fırsat var, buraya tıklayın diyor. Mesela siz oraya tıkladığınız zaman ya da en şu an hani bir de size güvenli, size dürüst görünüyor. Mesela diyor ki Instagram hesabınız ele geçirildi. Benim bu şey yine devrildi hocam, kusura bakmayın. Diyor ki Instagram hesabınız ele geçirildi diyor mesela. Ve siz masayı salladığım için oldu, kusura bakmayın. Mesela diyor ki Instagram hesabınız ele geçirildi diyor. Lütfen buraya tıklayın, kurtarın diyor. Ya bu düşünülebilecek bir mesaj mı? Yani bir olta mı gibi düşünün. Yani gerçekten çok komik. Ben bunu bir denedim.
Hazır siz konuyu açmışken ben hemen araya gireyim. Biraz da sonuna doğru geliyoruz. En çok yaygın olan şeylerden birisi de Instagram hesaplarının çalınması. Bunda da iki tane yöntem yaygın olarak kullanılıyor. Birincisi dediğiniz gibi telif hakları ile ilgili bir mesaj gelip tıklanması isteniyor. İkincisi de kişi, hesabını ele geçirdikleri kişi de bir yatırım yaptığını ve bir günde çok para kazandığını şey olan bir hikaye paylaşıp özelden mesaj atmasını isteniyor ve maalesef bize konuşurken çok basit gelen bu yöntem her gün binlerce kişinin Instagram hesabının ele geçirilmesine sebep oluyor.
Evet.
Yusuf Bey, biraz sözünüzü de kesmiş oldum ama şöyle yapalım. Örnekler aslında çok canlı örnekler var. Giderek de artabiliyor bu. Somut olarak peki bireysel anlamda kişiler neler yapması lazım? Ne tavsiye ediyorsunuz bir bilişim uzmanı olarak? Bununla yavaş yavaş programı toparlayalım. Buyurun.
Öncelikle teşekkür ediyorum bu soru için. Evet, yani çok şey aslında yapılabilir. Yani biz başta konuşmaya başladığımızda dedik ya <clears throat> bir fırsat varsa, bir cazibe varsa, cazipse kaç, yani çok cazipse. Yani insan hayatında elbette ki fırsatlar çıkıyor. Ama dijitalde böyle bir fırsat çıkmaz. Yani bunu bilmemiz lazım. Bunun için devletin uyarıları var. İşte güvenli web Gov.tr var, ne bileyim org.tr var. Sivil toplum kuruluşlarının bu konudaki uyarıları var. Hani oturup bunlara bakılabilir. Çok basit anlamda cep telefonlarımıza o güvenlik yazılımları, bilinen, tanıdık işte güvenlik yazılımları kurulabilir. Onun dışında güncel olması çok önemli yazılımların. Hani bunlara çok dikkat etmek gerekiyor.
Yani <clears throat> aslında en kritik şey doğal olarak yani bizim konuştuğumuz şey bir şey gerçekten böyle sizi heyecanlandırıyorsa <laughs> dijitalde ve bunun için bir ödeme yapmanız gerekiyorsa yani oraya mutlaka tedbirli bakın. Yani hakikaten o mesela bu güvenli ödeme sistemleri var ya, mesela önce ürünü kargoluyorlar. Ürünü sen görüyorsun, havuza atılıyor para. Ondan sonra onaylarsan para geliyor. Ya en basit onlarda bile bir sürü dolandırıcılık oluyor. Yani adam gönderiyor ürünü, öbürü daha kutuya bakamamış oluyor. Geç kalıyor. 2-3 gün sonra sistem onu otomatik onaylıyor falan. Ya bunlarda bile sorun yaşarken biz artık internetin diğer konularını hiç konuşmayalım. Yani dedik ya hani süper fırsat dolandırıcılığı var, ödül dolandırıcılığı var, işte size şu kadar hediye çıktı, tatil çıktı, bu çıktı. Yani bunlara inanmamak gerekiyor. Evet, heyecanlanıyor <laughs> insanlar belki böyle bir şey çıktığı zaman ama yani bunlara inanmasınlar ve tavsiyeleri de mutlaka dinlesinler. Benim söyleyeceğim bu siber güvenlik ayındaki bireylere dönük en önemli tavsiye bu. Size de beni konuk ettiğiniz için hocam çok teşekkür ediyorum.
Yusuf Bey çok teşekkürler. Ben de hemen bir cümleyle ilavede bulunayım. Genel özet olarak sizin söylediklerinizden hareketle uyarılara dikkat etmek lazım. Bir de en önemlisi bu bireysel güvenlik aslında hem kendimiz için bir sorumluluğumuz hem de çevremizdeki insanlar açısından bir sorumluluk. Bazen de şunu görüyoruz çünkü bir şey olmaz, hesabım kapandıysa bir yenisini açarım mantığı. Sen öyle düşünebilirsin ama ondan kaynaklı eşine, dostuna, etrafına zarar verilebiliyor. O yüzden hem bireysel anlamda hem toplumsal anlamda bireysel güvenliğe bilişimde, internette dikkat etmemiz lazım.
Evet, kesinlikle.
Aksi takdirde bizim hayatımızda çok önemli olan bu teknolojiyi doğru kullanamayız. Doğru kullanmak oldukça önemli. Yusuf Bey'e tekrar vermiş olduğu bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Gelecek hafta İzmir Gazetesi YouTube kanalında yeni bir bilişim gündemiyle buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum.